Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle yeni aldığım sabunları ve ruşur taşını deneyeceğiz. Bunları duydunuz mu hiç bilmiyorum. Şimdi böyle beceriksizliği göstereceğim. Şimdi böyle bir ruşur taşım var. Bu harika bir ürün. Bunu benim üçüncü kullanışım. Bugün yine getirdi aldığım arkadaş, bana eve bıraktı gitti. Bu, bu gerçekten güzel bir şey. Siyah nokta falan hiçbir şey bırakmıyor cildinizde. Ölü derileri arındırıyor. Böyle harika bir ürün. Bundan iki tane aldım. Bir de böyle Gano Excel'in transparan, yani şeffaf sabunu var. Bu da sivilcelerin rengini açtığı, cildi beyazlattığı, çok bebeksi bir cilt yaptığı söyleniyor. Bunu deneyeceğim. Daha sonrasında bir de yine Gano Excel'in keçi sütlü sabunu var. Bu da aynı şekilde aynı etkileri gösterdiği söyleniyor. Şimdi ben bu üçünü birden bugün itibariyle kullanmaya başlayacağım. Bakalım nasıl bir sorun, sonuç çıkaracak ortaya. Benim cildim gördüğünüz gibi çok problemli, çok lekeli, ya oldukça lekeli. Bir de burası da yeni oldu. Güneş lekesi oldu burası da. Çok taze bir leke. Ee, bunu da bir tane deneyim hani. Fiyatlarını ben uyguna aldım. Çok güzel. Kokusu falan çok güzel. Tamamen organik olduğu söyleniyor bunların. Bunun içinde reishi, öyle bir mantardan bahsediliyor. Bu da harika. Çok o kadar güzel kokuyor ki kokuları. Bu zaten tamamen doğal. Böyle beyaz kil gibi bir şey ama daha yumuşak. Hiçbir şekilde cildinizi çizmiyor, zarar vermiyor, tahriş etmiyor. Bunları kullandıktan sonra da üzerine bir nemlendirici krem sürdükten sonra başka hiçbir şey kullanmanıza gerek kalmıyor gerçekten. Şimdi bunu ben daha önce dediğim gibi kullandım. Ama bu iki sabunu, özellikle bu şeffaf olan çok merak ediyordum. O da bugün geldi elime, elime gelmişken de uzun bir zamandır ben de video çekemediğim için direkt bunlarla başlayayım dedim. Bakar mısınız böyle üç yuvarlak ürünle bir başlayalım bakalım ne olacak. Bunu şunları çekeyim ıslanmasın. Bu ruşur taşını elimizde böyle, bakın gördünüz mü bak. Böyle ovalayacağız. Bakın. Bu benim cildim için yeterli. Her seferinde böyle ufak ufak kırıp ovalayıp cildimi ıslatıyorum. Daha çok banyoda nemliyken yapıyorum aslında. Az bir şey de o elimdeki taşı ıslatıyorum. O elime aldığım şeyi. Sonra onu bir güzel ezdim ben. Böyle ezdim bir güzel. Kamerayı da bir türlü ayarlayamadım. Sonra böyle bakın. Görüyor musun? Bunu böyle bütün cildime ben yedireceğim. Şimdi oraya dökülmesin diye lavaboda yapacağım.
Resmen cildinizin böyle temizlendiğini hissediyorsunuz. Güzel, güzel bir ta-, bir şey. Bakın yumuşacık ediyor. Şimdi bunun da aynı şekilde diğer ürünler gibi cildi beyazlattığı, işte arındırdığı, parlattığı söyleniyor. Benim cildim çok problemli bir cilt olduğu için, e, ben siyah noktalarda çok memnundum. Hiç burnumun üzerine hiç siyah nokta bırakmıyor. Şimdi bunu bir güzel yuvarlak daireler ettire ettire bütün yüzüme yedireceğim. Zaten şey gibi oluyor. Kir ovalanır gibi ovalanıyor hani cildinizde de. Yani ya ölü derileri kaldırdığı için o şekilde oluyor. Bir de benim cildim dünden beri bir soyulmaya başladı. Açıkçası bu ürün de tam zamanında yetişmiş oldu bana. Yani bir, bir hafta köye gittim geldim. Cildim mahvoldu. Krem götürmemişim. Bu işte ruşur taşım bitmiş, krem götürmemişim. Bir de güzel yandım. Geldim. Şimdi tekrardan onarmaya başlayacağım. Şimdi ben cildimi ılık suyla da durulayabilirsiniz ama ben soğuk suyla durulamayı seviyorum. Böyle daha canlandırdığını düşünüyorum. Bakın böyle tüm ovaladım yüzümü bununla. Şimdi ben bunu durulayacağım. Bunun üzerine keçi sütlüyü süreceğim. Onun sonrasında da, e, ki, transparan olanı süreceğim. Ondan sonra da bu diğer videolarımda vardı, ilk videolarımda bir krem yapmıştım. O kremle de cildimi bir güzel nemlendireceğim. Sonra temizliğe koyulacağım. Bu arada enerjimi düşük bulanlar <laughs> varmış. Yani, e, üstelik çok da yakınım sağ olsun kendisi. Şöyle söyleyeyim. Yanımda çocuklar varken bile ben konuşmaya utanıyorum, biraz çekiniyorum. Kürşat varken hiç konuşamıyorum falan. Bugün mesela çocuk banyoya kilitledim kendimi, çocuklar öbür tarafta. O yüzden biraz daha rahat konuşuyorum. Bir de işin acemisiyim ben sonuçta. Hani böyle çok profesyonel bir şey beklenmesin benden. Hani yavaş yavaş olacaktır. Zaten bir buçuk hafta kadar ara verdim. Hiç böyle video çekesim falan da yoktu. Bugün bunlar gelince bahane olsun dedim hadi. Öyle bana destek olun, köstek olmayın lütfen. Ve ben yüzümü yıkıyorum.
Tabii banyoda yapınca böyle tek tek yıkamaya da gerek kalmıyor. Ben hemen bir havluyla kurulayım cildimi. Aslında kurulamama da gerek yok havluyla. Çünkü hemen şu sabuna geçeceğim. Bu sabunu da böyle elimde köpürtüp böyle, bakın böyle yüzüme süreceğim. Bunun da biraz cildimde beklemesi lazımmış. Bir, birkaç dakika bekletmem gerekiyormuş. Çok mahvettim ben cildimi. Hiç olmaması gereken, hiç yapmadığım bir şey yaptım ben cildime. O, o yüzden hani böyle mahvoldu cildim. Aslında yine benim hatam yani. Şunu bir güzel şöyle aynada. Bakın böyle köpük köpük biraz daha su alayım. Ay, umarım fayda eder. Fiyat olarak da yani bir- birçok kozmetik ürününden çok çok iyi fiyatı. Öyle olunca bir de doğal ürünler var. Zaten cildim problemli. E o zaman neden hani kozmetik alıp kendimi daha fazla mahvedeyim? Bir de ben böyle denemeyi de seviyorum. Benim yüzüm deneme tahtası gibi oldu artık zaten. Böyle ovalayayım. İyice şu sivilcelerimin üstüne. Benim şu tam aslında isabet oldu. Benim bu yeni çıkarttığım, kendim bunu becerdim. Çok iyi biliyorum ne yaptığımı çünkü. Bu yeni çıkardığım sivilcelerimde eğer ki sıkıntı çıkarmaz. Benim normalde cildimde çıkan her yarada, her sivilcede leke kalıyor. Eğer bu sivilceleri, bakın bayanlar anlayacaktır benim buraya neyle yaptığımı. <laughs> Adı nedir? Her sivilcede leke bıraktığı için cildim, eğer bu sabunu şimdi ben günlük kullanacağım ya, eğer bu sivilcelerim lekesiz biterse bilin ki bu sabun <laughs> işe yarayacaktır. Bunun böyle biraz kurumasını bekleyecekmişim arkadaşlar cildimde.
Arkadaş öyle dedi. Her yerimi mahvetmişim, her yerimi. Bir insan kendi cildini nasıl mahveder bana sorun, anında size. Cildini mahvediyor. Böyle de becerikliyim. Bu arada evimin işi gücü her şeyim duruyor. Sabah uyuyordum. Arkadaş dedi ki geliyorum diye. Ben de dedim hadi gel o zaman. Evet. Şimdi bir yıkayalım bakalım bunu. Biraz bekletirim bilemedim. Neyse birazcık beklesin bakalım cildimde. Bakalım ne yapacak. Bu arada köyde hep dışarıda oturduğumuz için çok da karardım. Ben zaten esmerim. Neyime gerek senin dışarıda oturmak.
Diye her yerimi mahvettim. Evet, şimdi ben bunu durulayacağım. Bir de diğer sabunu. Asıl merak ettiğim benim. Ya ruşur taşını biliyorum. Setitap taşı diye de geçiyor o. Belki de duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Ee, hadi keçi sütlü de, onu da açıkçası hani çok isteyerek değil ama denemek için aldım. Belki dedim hani fayda eder, belli olmaz. Ama asıl benim merak ettiğim, asıl bu ara Instagram'da işte YouTuber'ların, blogger'ların kullandığı o şeffaf sabun, transparan sabun, sihirli sabun diye de geçiyor. Onu çok merak edip gerçekten denemek istiyordum. Ee, satan arkadaşlar biraz pahalı satıyorlar. Fiyatını biraz abartmışlar bence.
Ama bu arkadaş sağ olsun hem evime kadar getirdi hem fiyatını bana çok uyguna verdi. Ona da buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum. Evet. Nasıl yapıyor? Sabun gözüme kaçırdım. Bir saniye gözümü bir temizleyeyim. Nasıl bir his biliyor musunuz bu? Böyle temizlendi hissi. Yani hem çok güzel kokuyor sabun. Şu an alıyorum o kokuyu. Hem de bakın böyle. Bak gıcır. Bak duyuyor musunuz mesela? Efendim oğlum? Sabunları deniyorum anneciğim, çıkar mısın? Şimdi asıl bomba sabuna geliyoruz. Şimdi ben bunu bunun üzerine de bir bunu süreceğim. Ondan sonra da nemlendirip bırakacağız. Bir de bunu deneyelim bakalım. Ömer geldi. Elleme anneciğim sen. Islatınca çok güzel oldu. Bakın.
Bakayım.
Bak baksana. Ömer de bakmak istiyor. Bakın. Bak. Rengi daha da açıldı. Evet. Şu şekilde süreceğim. Ve bu arada ben kameranın neresine bakmam gerektiğini de çok iyi bilmediğim için muhtemelen size şaşı gibi görünebilirim ama aslında <laughs> şaşı da değilim yani. Böyle bunu köpürtüp.
Arkadaşlar benim de boynum ağrıdı.
Ne oldu?
Boynum.
Ömer'in de boynu ağrımış. Neden?
Çünkü oturduğum için.
Hı. Çünkü Ömer saat yaklaşık bir ya da biri geçiyor şu anda. Ama hala kahvaltı yapmadı. Biz kahvaltıyı yaptık. Tekrardan acıkacak olduk yani. Ama Ömer elleme bebeğim bırak. Hala karnını doyurmadı. Evet, bu sabunu da. Ay şu sivilcelerimin lekeleri geç, geçse, bu, bunlar bana bir yarasa. Benim şimdiye kadar cildime kullandığım hiçbir şey benim cilt lekelerimi açmadı. Bir o yaptığım son kremlerde cilt lekelerimin açıldığını ben fark etmiştim. Onda da işte tekrardan mahvettim cildimi. Ama bunun o sabun şeyle kremle alakası yok. Hatta kremi yukarı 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 yapayım diye düşündüm aklımda. Kremi köye götürmediğim için mahvettim işte. Bu kadar. Açıklaması yok. Yani böyle güzelce yediriyorum. Ömer de alttan yediriyor.
Ben de yapmak istiyorum.
Hayır hayır, sana olmaz o.
Hayır. Ben iki parmağım yapıyorum.
Yok anneciğim, sana olmaz.
Yapıyorum.
Ya olur ama şu an olmaz. Sabun cildim de bir güzel kurudu bu arada. Ben size laf anlatırken. Şimdi bunu da yıkayayım.
Elimi yıkayacağım.
Yıka oğlum. Ömer de elini yıkasın. Bay bay yap, görünüyorsun bak gel.
Gitmeyeceğim.
Tamam gitme. Bay bay. <laughs>
Ama gitmeyeceğim. İki parmağımı yere.
Ya burada lütfen dedim ama.
Ama bir şey söyleyeyim, bakın. Bakın şu an böyle. Bu ilk yıkamam. İnşallah son yıkamamda da böyle sabun bitene kadar, bittikten sabun ara ara yine çekerim ben size ama sabun bittikten sonra da ne hale geldi? Hani oldu mu olmadı mı? Gerçekten sihirli mi? Gerçekten mucizevi bir krem mi? Bunu birlikte göreceğiz, deneyeceğiz, test edeceğiz.
Anne. Sen hiçbir şey mi artık? Artık hiçbir şey.
Hayır, cipsi yemezsin.
Ya yiyeceğim.
Hayır, bunun pazarlığını yapmıyorum, kahvaltı yapmadın çünkü. Hayır.
Yiyeceğim.
Şu an boş pazarlıklar peşindeyiz bu arada.
Yiyeceğim.
Neyse, benim videom bu arada on altı dakika oldu. Ben şimdi gidip <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay. Anne ben çek.
Hayır.
Evet.
Ben hem gideyim Ömer'e müdahale edeyim, hem gideyim şu kremimi güzelce cildime süreyim. Bu arada ben ım, tahriş ettim yani cildimi. Bununla alakalı değil. Ee, dün tahriş ettim daha çok. Dün böyle kavluyordu cildim. Böyle hafif bir kese yapayım dedim. O da tüm yoldu cildime. Şu an sabunlayınca da yaktı. Yani şu an hafif böyle bir karıncalanma var. Umarım bu iyiye giden bir karıncalanmadır. Hmm, ya alerji falan yapmaz zaten. Hani bundan daha kötü ne olabilir ki benim yüzümde? Zaten mahv mahvoldu yani her yeri. Haşat. Her neyse işte ben bir krem <laughs> bulayım, şu yüzüme süreyim. Nemlendirmem gerekiyormuş çünkü sonrasında. Ben bir cildimi nemlendireyim. Ömer benden habersiz cips yemeye gitti. Ömer'in cips yemesine de engel olmam lazım. Çünkü daha kahvaltı yapmadı ve cips aldı. Benim videom bu kadardı. Bu yeni mükemmel ürünlerle size veda edeyim. Yeliz Hanım'a bu harika üç ürünü bana e, ulaştırdığı için, evime kadar getirip bıraktığı için çok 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 teşekkür ederim kendisine. E, sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Yeni yeni videolar çekmeye çalışayım ben de. Böyle bir iki güzel yorum geliyor. Böyle ufak ufak. Onlara da çok mutlu oluyorum yani. Ne yazacağımı da bilemiyorum. Çok da mutlu oluyorum. Ee, ayrıca eleştirenlere de selam olsun. Yapacak bir şey yok. Bu işe yeni başladık. Her şey olabilir. Bakın bugün bir tık daha iyiyim, enerjiyim mesela. Çünkü artık konuşmaya alışıyorum. Bak konuştukça da konuşasım geliyor. Videoyu kapatamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, beni izlemede kalın, takipte kalın. Artık başlayayım mı bilmiyorum. Hafif hafif izlenmelerim arttı çünkü. Beni izleyen birileri varsa kanalıma abone olup bana destek olarak yorum yaparlarsa gerçekten çok sevinirim. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.